Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. İki kardeşimize 1050 MyClub parası, bir kardeşimiz de 2150 MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Çekilişimize farklı farklı hesaplarınızdan katılırsanız, yani kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen bilgilendirme videomuza geçelim. Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber EFOOTBALL 2022 mobil ile alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu hazırlayacağım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce videonun başında gördüğünüz like'in atlayanlar için tekrardan söylüyorum. Arkadaşlar yeni MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz 30 Ekim tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, iki kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen ilk konumuz, yani EFOOTBALL 2022 mobil çıktığında oyun arkadaşlar giriş kampanyası gelir mi? Gelirse hangi giriş kampanyası gelir? MyClub mı, EFOOTBALL mu, GP mi? Bununla alakalı detaylı bir bilgilendirme videosu yapacağız. Ve videomuzun sonunda da arkadaşlar bedava ikon Neymar hakkında ve oyunun çıkış tarihi hakkında efsane bilgiler vereceğim. O yüzden videomuzu lütfen atlamadan izleyin ki detaylı bir şeyi de anlayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami'nin geçtiğimiz yıllarda her oyun çıktığında, yani her senenin başında, yani daha doğrusu her senenin sonunda diğer senenin başında böyle bir kampanya getiriyor. Giriş kampanyası. Hatta şöyle facecam'imi aşağıya doğru alayım ki sizler de tam ismini ve MyClub parasını görün. Arkadaşlar giriş kampanyası geçtiğimiz senelerden beri devam ettiği için ben bu senede gelmesini, yani EFOOTBALL 2022'nin de gelmesini bekliyorum. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere PES 2022 yok. EFOOTBALL 2022 mobil var. Artık oyunun ismi de değişti. Zaten ilk başta EFOOTBALL ismini eklemişlerdi. Ondan sonra PES'i kaldırdılar. Zaten resmi hesaplarından falan da dediğim gibi PES ismini artık sildiler. Direktmen oyunun ismi arkadaşlar EFOOTBALL. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Konami artık yani ne kadar da EFOOTBALL ismi olsa bile yani PES'in devamı diyebiliriz ki öyle de olacak bence. Büyük ihtimalle de zaten MyClub paralı bir giriş kampanyası, yani oyunla açtığımızda MyClub paralı bir giriş kampanyası bizleri karşılayacağını düşünüyorum ben.
Ama arkadaşlar karışık bir şekilde de gelebilir. Yani nasıl olur? İlk başta 100 MyClub parası, ondan sonra arkadaşlar 30 yani nasıl söyleyeyim 30.000 GP. Ondan sonra arkadaşlar bir tane siyah top olabilir. Ama yani nasıl söyleyeyim, siyah toplar bildiğiniz üzere kart tasarımları da değişti. Yani yeni bir kart tasarımları eklendi. İkon kart tasarımları değişti. Legends kart tasarımları değişti. Yani oyunda büyük bir yenilik oldu. Zaten ismi bile değişti. En büyük yenilik de bu diyebiliriz. Bir oyunun ismi değişti. Arkadaşlar gelelim şöyle diğer görselimize, yani GP'ye. 25.000 GP de olabilir, 30.000 GP de olabilir. Artık Konami bunu kafasından belirleyeceğini düşünüyorum. Yani bu Konami'nin elinde olan bir şey. Yani arkadaşlar her sene olduğu gibi ben bu senede yani EFOOTBALL 2022 çıktığında da mobil olarak bir giriş kampanyasının gelmesini bekliyordum. Ama GP olur, MyClub parası olur, orasını bilemem arkadaşlar. Yani %90 ihtimalle de bir giriş kampanyası bizleri karşılayacağını düşünüyorum. Hemen şöyle bir diğer konumuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere artık EFOOTBALL 2022 mobilde karşımıza mobilciler gelmeyecek tek. Konsolda oynayanlar da gelecek, bilgisayarda oynayanlar da gelecek. Yani karmaşık bir sistem oldu. Yani bu sistem bir yönden iyi, bir yönden kötü. Bilgisayardan oynayanlar bizlere yani bir tık daha avantajlı başlıyor. Bizler iki parmak, üç parmak oynarken onlar yani klavyeden oynarsanız tabii bütün parmaklarınızı <laughs> kullanmak zorunda kalırsınız ama konsoldan oynarsanız 4-5 parmağınızla oynuyorsunuz arkadaşlar ki konsoldan oynamak bence daha zevkli diyebilirim. Tabii ki de telefondan oynamak da güzel bir deneyim oluyor. Güzel bir, yani direktmen canımız sıkıldığında çıkartıp oynayabiliyoruz. Telefondan oynamak da güzel. O nasıl söyleyeyim, direktmen konsoldakinin aynısını mobile de uyarlamışlar. Şimdi haklarını yemek istemiyorum. Gayet güzel yapmışlar mobili de. Yani şu ana kadar güzeldi en azından maç deneyimlerimiz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere böyle bir aparat var. Bu aparatı girdiğimizde konsolda tabii ki de telefonumuza kablolu mu yoksa Bluetooth'tan mı bağlanıyoruz orasını bilemiyorum. Yani o kadar araştırma yapmadım bu mobil konsol ile alakalı. Ama bu aparat arkadaşlar yani oyun zevkimize zevk katacağını düşünüyorum. Çünkü direktmen konsolla oynamış gibi bir tat verecek bizlere, bir zevk verecek diyebiliriz. Oyun performansı vereceğini düşünüyorum ben. Zaten görüyorsunuz tutturmacını veyahut da o tuşlarını, sağ sol yön tuşlarını falan gayet güzel olmuş, başarılı olmuş. Eğer böyle bir şekilde olursa ki Konami'nin resmi açıklamalarına göre böyle olmuş zaten, görselinde görüyorsunuz arkadaşlar. Yani hem mobil karşımıza gelecek, yani hem mobilden oynadığımızda, telefonumuzdan oynadığımızda hem mobil karşımıza geliyor, hem konsol geliyor, hem Bilgisayardan oynayanlar geliyor. Yani güzel bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Yani sunucular bir olacak diyebiliriz. Şimdi karşımızda hem mobil gelecek hem konsol gelecek. Yani denk gelesi gelecek karma bir sistem olduğu için acaba şunu da demek istiyorum. Bildiğiniz üzere konsolda oyun bazen perşembe günleri geç açılıyor, bazen erken açılıyor mobile göre. Şimdi acaba hepsi bir saat mi olacak? Yani sunucular bence bir oldu artık. Zaten farklı sunucular olsaydı karşımıza direktmen mobilciler gelirdi hep. Eskisi gibi olurdu. Yani şimdiki oynadığımız gibi olurdu. Sunucularda acaba demek istediğim mobil açıldığında konsolu da mı açılacak direktmen? Veyahut da konsol açıldığında direktmen mobile de açılacak. Büyük ihtimalle de böyle olacağını düşünüyorum ben. Çünkü sunucular artık birleşti. Artık demek istediğim konsol ve mobilin saati de bir olabilir. Bunu da söyleyeyim. Tabii ki de şu anlık bir tahmin. Zaten görüyorsunuz platformların birleştiğini Steam arkadaşlar. Google Play, App Store ve Xbox ve PlayStation'ı görüyorsunuz. Bence dediğim gibi bir yandan iyi bir yandan kötü diyebiliriz. Çünkü karşımızda zorlu rakipler de gelebilir bu düzeyde. Oyuna ben yeni ikonların da gelmesini bekliyorum. Başta Ronaldo'nun arkadaşlar 94, 98 ve 101 derecelerinde olarak gelmesini bekliyorum ben. Şöyle baktığımızda zaten efsane bir performans sergilemiş gençlik yıllarında. Şöyle bir değer kartını da görüyorsunuz Ronaldo'nun. 93, 97, 100 derecelerinde. Oyunu ilk açtığımızda bildiğiniz üzere her sene bir siyah top ödülü verirdi güncelleme ödülü olarak. Acaba bu sene de verir mi? Yoksa bildiğiniz üzere oyuna yeni başlayanlara bir giriş kampanyası, bir giriş ödülü veriyordu Konami. Bu giriş kampanyasında herkese %100 siyah top veriyordu. Yanlış bilmiyorsam o %100 siyah top artık kalktı. Nedeni ise arkadaşlar şu anlık ben şunu düşünüyorum nedenini. Bildiğiniz üzere yeni kart tasarımları çıktı. Yani onun için de bu %100 siyah top kalkmış olabilir. Ama bu %100 siyah topun yerine de 30.000 GP gibi bir meblağ eklediler. Yanlış bilmiyorsam eğer hatam varsa düzeltin arkadaşlar. Acaba oyuna ilk açtığımızda herkese bedavadan bir ikon mu yoksa arkadaşlar bedavadan böyle bir siyah top mu verecek? Yani o kartın, yani yeni çıkan kartın da bir siyah topu var arkadaşlar bildiğiniz üzere. Onu o denkte bir kart tasarımı yaptılar sonuçta. Yani öyle bir kart tasarımını verirler mi? Artık Konami'nin elinde olan bir şey bu.
Gelelim İkon Neymar arkadaşlar. İkon Neymar'la Konami'nin bir anlaşması oldu. Ortaklık anlaşması yaptılar Konami ile beraber. Bu 3-4 aydır devam ediyor ki zaten birkaç yılda devam edecek anlaşmaya göre, ortaklık anlaşmasına göre. Konami Napoli takımıyla anlaşmalar yaptı. Yani bir özet geçtiğimizde arkadaşlar, geçtiğimiz yani bu yılı Napoli takımıyla anlaşmalar yaptı ki Napoli takımında da Maradona gibi efsane yıldız isimler oynadı. Santos takımıyla anlaşma yaptı. Orada da bildiğiniz üzere 18 sene Pele futbol kariyerini devam ettirdi. Sonra arkadaşlar bildiğiniz üzere Neymar'la bir ortaklık anlaşması yaptı. Oyuncularla bir ortaklık anlaşması yaptı. Takımlarla bir ortaklık anlaşması yaptı ki zaten Barcelona takımıyla, Juventus takımıyla ortaklık anlaşması, yani partner takımları vardı. Ve 3 tane satılık oyuncu vardı Konami'nin arkadaşlar. Ronaldo, Messi ve Rashford olmak üzere. Şimdi acaba bu satış EFOOTBALL 2022'de hala devam ederse, bildiğiniz üzere 2021'de 3 tane oyuncu satışı vardı. 2020'de arkadaşlar takım satışı vardı. Yani takımın full siyah takımı direktmen kadroyu satıyordu. Yani böyle bir Konami'nin, yani nasıl söyleyeyim, avantajı mı vardı yoksa direktmen yani Juventus takımını satın aldığınızda bildiğiniz üzere Juventus takımının kurulu bir şekilde ve yani tam hatırlamıyorum logosu falan, yani eski logoları falan var mıydı bilmiyorum. Yani böyle bir satış performansı sunuyordu bizlere. EFOOTBALL 2022 mobilde arkadaşlar satış devam ederse oyuncu satışı, ben Neymar'ın da eklenebileceğini düşünüyorum ki bildiğiniz üzere 3 tane bu sene 3 tane oyuncu satılıktır. Dediğim gibi Messi, Neymar, Rashford. Rashford'un bedava öne çıkan kartı verildi. Neymar'ın, pardon <laughs> Neymar dedi de Allah işte inşallah Neymar da bedava bir şekilde verilir. Lionel Messi'nin bedava bir şekilde ikon kartı verildi. Ronaldo'nun ikon kartı verildi bedava bir şekilde ve bunlar 1-2 ay aralıklı verildi arkadaşlar. Yani bu sene 2 tane bedava ikon kart dağıtıldı. Ve şöyle baktığımızda da geçtiğimiz sene bedavadan Maradona dağıtıldı ikon olarak. Ve şöyle baktığımızda da dediğim gibi arkadaşlar Rashford'un da öne çıkan kartı dağıtıldı bedava bir şekilde ve hepsinin de arkadaşlar ikon top açılımları geldi. Lionel Messi'nin geldi. Ronaldo'nun geldi. Hatta Ronaldo'nun Real Madrid kartındaki ikon top açılımı bile gelmişti yanlış bilmiyorsam. Rashford'un da geldi. Ama Rashford'un ikon kartı bedava bir şekilde dağıtılmadı. İşte kafamızı soru işaretindeki, yani kafamızdaki soru işaretlerinden bir tanesi de bu. Acaba Neymar yerine Rashford mu, Rashford yerine Neymar mı dağıtıldı? İşte bu ikilemden arkadaşlar Kafamız karışabilir ama ben bu ikisinden birisinin bedava bir şekilde dağıtılacağını düşünüyorum. Bu oyun çıktıktan sonra olabilir arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 27. yıl kampanyasını, yani daha doğrusu 26. yıl kampanyasını düzenlemedi Konami bu sene. Acaba 27. yıl kampanyasını düzenlerse o mu verilecek? İkon Neymar mı verilecek? İşte akıllarımızdaki tek soru bu. Hemen şöyle geçelim. Neymar'ın arkadaşlar kartını görüyorsunuz: 96 100 101, 92 100 102 Santos takımındaki ve Barcelona takımındaki arkadaşlar, artık son zamanlarda diyebiliriz. Yoksa ilk geldiği zamanlar mı pek bilmiyorum. Hatta 2015 tarihinde yazmışım. Aynen ilk geldiği zaman, bu son zamanlar arkadaşlar. Hatta aynen bu son zamanları Flamengo maçına göre uyarlanmış. Bu da Paris Saint Germain maçına göre uyarlanmış. Bu da arkadaşlar Villarreal maçına göre uyarlanmış bir ikon kartı. Yani o maçtaki performansına göre gelen ikon oyuncu. Yani böyle bir arkadaşlar Konami kampanya getirebilir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. E-futbola dair arkadaşlar tüm aklınıza takılan soruları cevaplandırdığımı düşünüyorum. Ve şunu da demek istiyorum arkadaşlar. Çıkış tarihini ben 30 gün içinde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz senelere baktığımdaki araştırmalarım arkadaşlar, yani oyun çıktıktan, konsola oyun çıktıktan 30 gün sonra mobilde oyun çıkmış. Yani aşağı yukarı bir 30 gün, bir 35-40 gün aralığında çıkacağını düşünüyorum ben. Yani çok değil, sayılı günlerimiz kaldı. Pusuda kalın derim. Yeni ismiyle beraber Konami karşınıza gelecek bakalım. Hayırlısı olsun. İnşallah herkes telefonları kasmadan bir şekilde oynar. Oyun zevkli bir şekilde güzel bir performans alırlar cihazlarından. Ama analik de gelecek, işte oradan da bir tık geride olabilirler. Yani analik oynamayı herkes çok ister tabii ki ama cihazlarınız orta derecede ise ufak tefek kasmalar olabilir tabii ki. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.